Ya kızım biz sana hiçbir şey öğretemedik mi? Nasıl bir ahlak anlayışıdır bu? Anlamıyorum, kafam almıyor.
Vallahi ne yalan söyleyeyim benim de almıyor ya. Yani bu kadarını ben bile yapamazdım Harika, biliyor musun? <laughs> Yani bu kadar çok parayı ben bile bu kadar hızlı harcayamazdım manasında.
Neyse. Anneciğim, araç içi azarlaman bittiyse ben eve doğru geçiyorum. Artık bir postada orada azarlarsın. Rahatlarsın, rahat rahat uyuruz. Vallahi ben çok yoruldum.
Sen Ömer'in bütün parasını geri verdin değil mi?
Anneciğim verdim dedim ya. Alışveriş poşetlerini ve paranın geri kalan kısmını verdim. Sanırım hepsini yani.
Oh, ne çekti bu çocuk senden? Ne çekti yine?
Neyse, ben eve geçiyorum. İyi geceler.
İyi geceler. Ha harika. Sen şimdi yatıp uyuyacaksın ya. Sabah uyandığında verdiğin sözleri unutma. Tamam mı canım?
Unutmam.
İyi geceler. Allah rahatlık versin. Hadi bakalım.
Ne sözü verdi sana o?
Ya işte seni ikna edip onu nezaretten çıkarırsam, adamla davasından vazgeçirirsem eskiden yaptığı domuzlukları yapmayacakmış bana.
Yani bu rezalet iyi bir şeye sebep oldu diyorsun ha?
Göreceğiz bakalım. Bundan sonra hep yan yana olacağız Suzan. Önümüze çıkan engelleri teker teker aşacağım.
Yalnız önümüzde harikadan çok daha büyük bir engel var. Hatırlatırım.
Merak etme. Çok az kaldı. Çok kısa bir zaman sonra hiç ayrılmayacağız.
Göreceğiz bakalım. Ben bugünkü tüm desteğin için gerçekten teşekkür ederim Akif.
Estağfurullah ya, lafım olur.
İyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler Suzan'ım.
Bir sıkıntı yok anlayacağın. Ha tabii bu nasıl kuzen, niye paranı falan alıyor dedi ama böyle büyük bir olay çıkmadı.
Ay vallahi çok rahatladım Ömer ya. Zaten o şefim dediğin adamı sevmiyorum pek. Ya sana bir şey diyecek, canını sıkacak diye korkmuştum.
Yok ya, gayet babacan davrandı yani. Ama tabii daha böyle bir iş olursa işte çantayı yanından falan ayırma dedi ama öyle kapandı konu.
Yani işini kaybetmedin abi değil mi?
Kaybetmedim fıstığım. Ya ben de hala şaşkınım ama hala işim var.
Ay Allah korusun ya, kaybetme zaten.
Hayallerimizi gerçekleştirene kadar bir şekilde bu işte kalacağım Asiye. Merak etme.
Hangi hayalimiz? Bizim için güzel olan her şey hayaldi.
Mesela hepimizin odası olan çok güzel bir ev.
Ömer! Ömer!
Geldim, geldim.
Ömer ya şu pişmiş bir baksana.
Hemen. Ne güzel kokuyor ya. Asiye acayip güzel olmuş kız bu. Bak kafeyi açtığımızda net bunu koyalım menüye.
Ay inşallah ya.
<laughs> Olacak, olacak.
Abi.
Ha, büyük patron çağırıyor. Geldim fıstığım. Efendim fıstığım.
Ya abi robotum çalışmıyor.
Aa, hemen halledeyim. Ver bakalım şu tableti. Ha, oradan böyle. Çalıştı.
Ya teşekkür ederim abi.
Alayım öpücüğümü. Oh.
Bir evimiz olsa, bir de kafemiz. Başka ne isteriz ki?
Onlar da olacak Asiye. Onlar da olacak. Bir yıllık ev kirasını denkleştirip bir yer açmaya yetecek kadar para biriktirene kadar dayanacağım burada. Dayanacağım.
Dayanacağım mı? Niye öyle diyorsun?
Yok öylesine dedim ya, hani lafın gelişi. Yoksa dayanmalık bir şey yok. Her şey güzel.
Ay öyle olsun zaten ya. Ayrıca ne kadar iyi para kazanırsan kazan. Ya bir sıkıntın varsa ayrıl zaten. Biz bir şekilde yolunu buluruz, başımızın çaresine bakarız.
Biliyorum Asiye. Olursa söylerim.
Saat çok geç olmuş. Hadi yataklara. Uyku vakti.
Hadi fıstığım iyi geceler.
İyi geceler abi. Abla çok güzel, sen de yesene.
Yok ablacığım sen ye çikolatanı. Ömer hadi otur sen de.
Yok yok, benim bir işim var, onu halletmem lazım. Öyle gelirim okula.
İşe mi gidiyorsun?
Yok ya, bir yere yanlış torba bırakmışlar da onu halledeceğim. Hadi görüşürüz.
Abla ben anlamadım. Abim bir şey mi diyor?
Vallahi ben de anlamadım ablacığım. Bu saatte ne torbası yani. Neyse hayırlısı.